Hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile oyun ayar, çözünürlük, bütün bu tarz bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar sizin çok merak ettiğiniz gibi benim de size uzun zamandır söylemeyi beklediğim şey bu videoda söylüyorum arkadaşlar hepsini. Çözünürlüğüm, çözünürlüklerim, şu zamana kadar kullandığım çözünürlüklerim, değiştirdiğim bütün çözünürlükleri söyleyeceğim. Zaten 2-3 tane değiştirmişimdir. Bu oyunum neden kasmıyor ayarlarımı söyleyeceğim. Oyunumun kasmama ayarlarını söyleyeceğim. Sebebini, hani hangi ayarı yaptığımı falan söyleyeceğim. Üçüncü olarak bu. Üçüncü olarak da şunu söylüyorum. Oyunu yani videolarımı editlerken hangi edit programını ve hangi efekti kullandığımı, bunu niye merak ediyorsunuz? Oyunum hızlı gibi sanki, bir tık daha böyle seri, hani nasıl desem hareketliymişim gibi görünüyor. Çok böyle güzel bir görüntü sağlıyor ekrana kullandığım edit ve efekt programından dolayı. Arkadaşlar öncelikle oyunun ayarlarına gelelim. Şimdi benim oyunumun ayarları ne? Oyunumun ayarlarını göstereyim şöyle bir size. Bunu bir sileyim şu klasörleri. Arkadaşlar oyunumun ayarları bu şimdi. Akıcı 90 FPS. De böyle renkli. Güneştirmem kapalı, parlaklığım 100. Başka başka bir şey yok yani arkadaşlar. Benim yani oyunumun ayarları böyle, yani kasmaması için ayarları söylüyorum. Şimdi size çözünürlüğümü falan göstereceğim. Bütün her şeyi burada göstermem gerekiyor çünkü. Öncelikle oyun ayarlarına gelelim. Ultra HD 2K oynuyorum çünkü monitörüm 5K. Öncelikle onu söyleyeyim ve ekran kartım güçlü. 2060 Ti var. 2060 RTX var. Oyun kalitesi HD. HD'ye niye alıyorum diye sorarsanız normalde kasmaması için akıcı alırım. Ama HD almamın sebebi ayna dünyasında mod var bir tane, ayna dünyası diyor mod. Şu mod. Şu modda üstteki adamlar gözükmüyor. Bunu akıcı aldığımda HD'de gözüküyor. O yüzden aldım. FPS'im de 90 zaten. Model ayarları zaten böyle bir şey değil. Bunları ellemeyin bile. Hiç ayar yapmayın. Gelelim motor ayarlarına. Burayı büyük ihtimal sansürlerim. İlk başta çözünürlüğü ne zaman söylersem o zaman söylerim. Ekran görüntüleme modu otomatikte kullanıyorum. Bunu ne işlemciden ne de hani ekran kartından alıyorum. İkisine de toplam gücü vermiyorum. Otomatik alırım. Diyelim işlemci çok mu yoruluyor? Otomatikte ne yapıyor? Ekran kartından alıyor oyunun gücünü. Oradan hani oyun kasmasını en düşüğe alıyor. Otomatik. Her zaman otomatik tercihimdir benim. Ayrı grafiklerin öncelikli olarak kullan. Bu ne oluyor abi? Ayrı grafik derken ayrı bir grafik kartı diyor. Hani ayrı grafik kartı ne olur? İşlemcideki ekran kartından bahsediyorduk mantıken, değil mi? Onu açmadım. İşlemcim niye bu kadar yorulsun? Gerek yok. Hani oyunum kasar. Bunu açarsam kasar oyunum. Çünkü işlemcim güçlü değil. Sizin de güçlü değilse açmanıza gerek yok.
Render optimizasyonunu aç. Bu açık olsun. Dikey senkronizasyonu da etkinleştir. Bunu bana şey derler. Monitörün herzi yüksekse aç derler. Düşükse de aç derler. Ama ben açmıyorum. Açtığımda çünkü kastı. Bir zaman sonra çok kasıyor. Ben bunu hiç açmamayı tercih ediyorum. Bunu açarsanız oyunu sil yükle yapın. Geri yani düzelir öyle kasarsa. Kenar yumuşatma ayarım aşırı. Bellek ayarım 8192. Bunları kendiniz işlemcinize ve çekirdek ayarlarınıza göre yapıyorsunuz tabii ki de. Benimki 16 çekirdek. Yani 16 GB RAM var. Eğer sizde 8 GB RAM varsa bunu 4096 M yapın. Onun açılımını unuttum. İşlemcim işte 8 yapın işlemciyi, en full işlemciniz neyse. Çözünürlük ayarı böyle gördüğünüz gibi abi. Benim şu an kullandığım çözünürlük ayarı 1720 1080. Çok merak ediyorsunuz. En çok merak ettiğiniz de buydu yani 1720 1080'e en çok merak ettiğiniz buydu abi. Onu da öğrendiniz ama bir çözünürlük daha var, onu da söyleyeceğim. Ekran DPI'm 320. Bunlar da kulaklık, ses ve giriş ve çıkış şeyi. Oyun ayarlarını gördüğünüze göre şimdi size ben farklı olarak hangi ayarı yaptığımı söylüyorum. Arkadaşlar kamera yamuk gibi. Tamam. Ben ne yapıyorum abi söyleyeyim mi? Buraya gelin abi, görev yöneticisine gelin. Performansa gelin ve şimdi gördüğünüz gibi buradaki temel hızım 3.320 ama ben 4.28'de kullanıyorum. Niye kullanıyorum? Temel hızın da üstüne çıktım ama öncelikle şunu söylüyorum. Bunu belirtmeden geçmiyorum. Buradaki sanallaştırmayı gördünüz mü? O size büyük ihtimal devre dışı yazar. Onu etkinleştirmeyi unutmayın. Etkin değilse yani etkinleştirin kesinlikle. İşlemci sanallaştırma diye YouTube'a yazın. Bir sürü sonuç çıkar zaten. O videoları izleyerek yapabilirsiniz. Arkadaşlar gelelim bu hıza. Yani işlemcinin hızına. Normal hızı 3.20. Ben bunun 4.20'ye kadar yükselttim. Oyunun kasmaması için, daha akıcı oyunum olsun diye. Nasıl yaptım derseniz. Arkadaşlar sol alta güç planını düzenle diyorsunuz. Güç yazın zaten çıkıyor. Burada bu sizde şurası büyük ihtimal 15 dakika olur ya da ne olur bilmiyorum. Bunu önce hiçbir zamana alın. Değişiklikleri kaydettiğin. Buradan gelin abi buraya. Ek ayarlara falan girmeyin. Yüksek performans alın. Sizde büyük ihtimal dengelidir. Yüksek performans alın. Yüksek performansın yanında plan ayarlarını değiştir diyor. Buna tekrar gelin. Gelişmiş güç ayarlarını değiştir deyin. Sonra buraya atar size. Gördüğünüz gibi. Buradan işlemci güç yönetimine gelin. Eğer işlemciniz nasıl desem, power supply'iniz güçlüyse, işlemciye gücü verebiliyorsa bunu öğrenmek için yani deneyin. İşe yarıyorsa yapın. En düşük işlemci durumuna %99 verin benim gibi ya da 100 verebilirsiniz, bilmiyorum, size kalmış. En yükseğe de %100 vereceksiniz. En düşüğe kaç veriyorsanız bilmiyorum ama en yüksek %100 oluyor benimki. Yani işlemcinin tüm hızını kullanıyorum şu anda. Yani neyi kullanıyorum? Oyun İşlemciyi zorlamıyor, anladınız mı? PUBG Mobile oynuyorum. İşlemciyi ne kadar zorlayabilir? Neyse, buradan bunları yaptıktan sonra çıkıyorum. Gene buraya geliyorum. Şimdi mantıksal işlemciler 12 diyor. Çekirdekler 6 diyor. Mantıksal işlemciler ne oluyor? Nasıl yapıyorum bunu size söyleyeceğim. Şimdi sol altı arkadaşlar performans izleyicisi yazacaksınız. Bu ayarı kesinlikle yapın. Yazın abi. Sizi buraya atacak değil mi? Böyle bir yere atacak. Buradan veri toplayıcı kümelerin yanındaki oka tıklayın bir kere. Kullanıcı tanımlı diyor. Onun da yanındaki oka tıklayın. Sonra ben burada bir şey ekledim. Tabii sizde bu gözükmüyor. Ben bunu şimdi sileceğim. Sizin için tekrar ekleyeceğim. Bakın ben şu an siliyorum sizin için. Tekrar ekleyeceğim. Sağ tıklıyorsunuz. Yeni diyorsunuz. Veri toplayıcısı diyorsunuz. Buraya GPU yazın. Yani ekran kart işlemcinin ismini yazın. İsmini yazın. <laughs> Sonra arkadaşlar burası böyle oluyor. Burada ekle diyorsunuz. Burada bir şey demiyorsunuz. Ekle diyorsunuz sadece. Evet arkadaşlar, buradan ilk başta işleme geliyorsunuz. İşlemde iş parçacığı sayısı var. Ona tıklıyorsunuz. Ekle diyorsunuz. Tamam. İşlemdeki işimiz bitti. Bunu kapatabiliriz geri. İşlemciye geliyoruz. İşlemcinin üzerine tıklıyoruz. Burada hepsini zaten seçiyor. Hepsini seçtikten sonra da arkadaşlar buradan en yüksek sayı hangisi ise, yani bakın buradaki olay hangi olay biliyor musunuz? Burada mesela mantıksal işlemciler 12 diyor. En fazla 12 tane mantık, hani işlemci çekirdeği var. Şimdi sıfırı da sayarak 11'e kadar gidersek 11'e 1 daha ekle 12. En yükseği seçiyorsunuz abi. Onları da seçtiniz mi ekle diyorsunuz. Bakın böyle. Bunları seçmiş oluyor zaten. Sonra tamam diyorsunuz. Sonraki diyorsunuz. Son diyorsunuz ve bitiyor. Bu kadar. Gördüğünüz gibi şu an ekledik. Şu an performans sayıcı ekledik. Bu ne oluyor? İşlemcinizin dediğim gibi performansını arttırıyor. Eğer işlemciniz AMD ise falan bilmiyorum ama ben Intel kullanıyorum arkadaşlar. i8700K kullanıyorum. Neyse, onun haricinde oyun modu var. Oyun moduna tıklayın. Oyun modunuz kapalıysa açın bunu. Açmayı unutmayın. Bunu da açtıktan sonra başka hangi ayarı yapabilirsiniz diye düşünüyorum. İşlemcinizi sanallaştırdınız. Bunu yaptınız. Bunlar haricinde oyunu isterseniz HDR alın, isterseniz akıcı da oynayın. Yani bir de aynı kasma oluyor. Sesim düzgün gelmiyor mu acaba? Neyse. Evet arkadaşlar, bütün ayarları gösterdiğime göre son olarak size hangi edit programını, ne yaptığımı, nasıl edit yaptığımı gösteriyorum. Yani nasıl yaptığımı değil de göstereyim arkadaşlar. Kullandığım edit programı bu. After Effects 2019. Bunu açın abi, tıklayın. Oyundan çıkıyorum şu an. Program açıldı arkadaşlar. Şimdi programı size anlatmayacağım. Direkt size kısa bir hangi efektleri kullandığımı falan göstereceğim. Herhangi bir klibimi atayım buraya. Emülatör TDM.
Buraya gelip abi RSMB, bakın RSMB ayarı var. RSMB'yi kendim yüklerim. Linkini açıklamalara koyarım RSMB'nin. İstediğiniz olay bu abi sizin. İstediğiniz olay bu. Bakın. Mesela şöyle göstereyim size.
B. B.
Şu an oyun pek bir akıcı değil ama. Şu an oyun mesela hani anlayacaksınız farkını. RSMB ekliyorum şimdi bakın. Bak, fark ettiniz mi? Bak.
B.
Oyun daha bir akıcı, daha bir sanki böyle dalgalanma oluyor ve bu akıcı hale getiriyor bunu. Bak.
Sağda.
Abi canım yok. Vallahi.
Yine var ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi RSMB'nin olayı bu. Mesela diyelim ben bir vuruş yaptım. Ben nasıl yapıyorum editleri bak. Çok basit. Bak. Vuruş yaptığım kısma geleyim. Bak burası. Tam mesela vuruşu şurada yapmışım. Tam scope'u kapattığım anı açacağım. Tam burada kapatmışım. Şimdi diğer yavaşlatmayı zaten söylememe gerek yok. Onu her türlü siz de bilirsiniz. Ama ben şöyle yavaşlatıyorum mesela. Ben kısa bir ayarlarını da şöyle göstereyim. RSMB sil buradan. Lower 100. Bir de açalım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 4, 17, 9, 20. 20 tık gittikten sonra hızını %25'e indiriyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi. Çok tatlı bir yavaşlatma oluyor. Ha bunu şöyle de yapabiliriz mesela. Daha hızlı böyle scope'u kapatıp sağa dönsün diyorsanız. Şunu şöyle yapabiliriz. F9'a basarız. Şuna tıklarız. Buna gelip çizgileri en sağa çekeriz. Böyle şu şekilde bak. Bir daha izleyelim. Render alsın. Gördünüz mü? Daha hızlı bir şekilde sağa çekti scope'u bak. Tık. Tık. Şu oldu. Bak. Hızlıca sağa çekti. Diğerinde ne oldu? Bak daha yavaş bir şekilde sağa çekti. Edit programında da benim sırrım buydu arkadaşlar. Çözünürlüğümü de söyleyeceğim. Eski çözünürlüğümü söyleyeyim size. Abi Nvidia'da denetim masasına giriyorum şimdi. Gelin bunu da söyleyeyim. Şimdi gördüğünüz gibi şu anki mevcut çözünürlüğüm 1720'ye 1080. Anladım. Orijinal çözünürlüğüm. Buradan çözünürlük değiştirmeye geliyorum. Bu Nvidia kullanıcıları için söylüyorum bunu. Intel kullanıcıları için. 1720'ye 1080 kullanıyorum şu an. Önceki kullandığım 1440'a 1080'di arkadaşlar. Şu an burada yok ama mesela Özelleştir diyorum. Gördüğünüz gibi 1440'a 1080, daha bir 1440'ın 1080'in amacı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Oyununuz gerçekten ciddi bir şekilde söylüyorum, kasması azalıyor. Çözünürlüğünüz ne kadar fazlaysa kasma o kadar giriyor. Ama söylediğim gibi çözünürlüğü düşürdükçe kasma azalıyor arkadaşlar. Tablet modu yapmayın. Bak, sınırınız 1440 olsun. Abi 1440'tan aşağı inmeyin. O görüntü çok bulanır, mide bulandırır. Benim bile midem bulanır, izlemem, videoyu geçerim. 1440 en iyisi abi. En düşük benim için 1440. 1720 de en yüksek. Ben 1920 1080 oynamam. Oyunum kasar. Gerçekten kasmayı azaltıyor 1440 1080. Buna kimse inanmasa da ben kendim deneyip onayladım. HDR 90 FPS. Ben kasmadan scrim girebiliyordum. Yani söylediğim gibi. Siz de arkadaşlar söylediğim ayarları yaparsınız. Daha söylemediğim hani ayar vardır. Şu an aklıma gelmiyor büyük ihtimal. Ayarlarım bunlar arkadaşlar. Bu da bir sizden, yani benim size bir hediyem olsun. Çok istemiştiniz. Uzun zamandır istiyordunuz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Normalde çıkmayacaktım böyle videoyu ama gerçekten artık hani derim ki işin hani şeyin artık bırakayım derim. İş yaş oldu artık derim. Hani anlatayım artık insanlara. İnsanlar da çok merak ediyor. Öyle yani arkadaşlar. Benim olayım bu. Daha birçok ayar var mıdır bilmiyorum. Ama başka istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bir şey varsa atarım yani arkadaşlar. Bütün ayarlarımı size şu an gösterdim. Benim oyunumun kasmama sebebi bu. Çözünürlük ayarlarım bu. Benim editte kullandığım program, yani hangi edit programı kullanıyorsam, hangi efekti kullanıyorsam hepsini söyledim size. Bu kadar arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Tekrardan bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.